Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor. Herkesin geçmiş Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Ben uzun süredir yoktum ama şimdi aranızdayım ve karşımızda Bay Doktor var. Hoş geldin aşkım.
Ben de buradayım arkadaşlar. Hoş buldum, hoş buldum. Bak altımda hangi blok var?
Evet, milyarder bloğu var.
Nasıl yapacağız şimdi? Başlayalım mı şu milyarder bloğunun bir tadına bakalım aşkım ya.
Olur, hadi kıralım.
Ha dur dur dur.
Evet, ne oldu?
Videoyu beğenmeyi unuttular. Videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet, kanalımıza da abone olsunlar.
Hadi bakayım, beğenin beğenin. Aha gördüm. 50 kişi beğendi oha. Oha 100 kişi oldu.
Oo. Aha. <laughs> Gittikçe yükseliyoruz. Hadi kıralım bunu artık.
Tamam hadi başlıyoruz. Hop.
Hop.
Oo çok hızlı geliyormuş bu.
<gasps> Kocaman, şuna bak. Aa, aşağı düşüyor hep.
Oy. Aa dur ben büyüteyim birazcık burayı o zaman aşağı düşmesin.
Büyüt büyüt. Ben de kırıyorum. Hop. Senin Kurban Bayramın nasıl geçti diyeceğim. Biz evliyiz değil mi? <laughs>
Ya aşkım bazen var ya yemin ediyorum ne dediğini bilmiyorsun ya. <laughs>
Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. <laughs> Ben şunları alayım. Biz bunları ne yapacağız şimdi?
Vallahi aşkım şurada bak Squid Game askerleri var. Onları gördüm. Şurada bir de kuru kafa var. Şu çaprazda da ana Mahmut'muş la o.
Ana Mahmut. Bir bağırayım hele. Mahmut. Ama.
Ana duyuyorum la sizi.
Aha duyuyormuş.
Azıcık bağır bağır, biz seni duymuyoruz.
Ana vallahi gelin, sıkıldım la burada. Gelin alışveriş yapın la.
Ne satıyorsun Mahmut, ona göre gelelim.
Ana niye söyleyeyim? Vallahi gelin la, çok güzel eşyalar satıyorum.
Aşkım bence bu kötü şeyler satıyor. Bence gitmeyek Mahmut'a.
Ya gidelim gidelim.
Ana çok sıkıldım. Gel la bay doktor lan, ne konuşuyorsun la?
Hop iyi tamam Mahmut geliyorum ya. Aşkım biraz daha blok kırar mısın sen? Bak bitmek üzere ha.
Tamam, yolu ben... Aa, burayı kırdım. Bunun rengi çok tatlı bu arada. Arkadaşlar mor rengi sevenler yorumlara yazsın. Ben çok seviyorum.
Milyarder de olmadık demeyiz bu saatten sonra. Var ya bunları şey yapalım.
Hop.
Gideceğim bütün arabaları satın alacağım. Ferrari bile alacağım.
Ya hemen çarçur etme ya şu paraları.
Sana ne ya Allah Allah baksana sınırsız blok bulmuşuz zaten. Aa burada da bir yer var.
Birikim yap, birikim. Nerede ne var?
Şu arkada elmastan bir tane küçük yer var.
Ana kilitli ama o işte, ne gireceğiz?
Sen Mahmut'a doğru git.
Ana hadi gel la.
Aa kilit koymuşlar kapısına harbiden.
Gel gel aşkım, yardım et bana.
Geliyorum geliyorum. Sen yolu çek ben de şuraya doğru çekiyorum aşkım.
Bu arada arkadaşlar merak edenler için bir şey söylemek istiyorum.
Allah'ım inşallah güzel bir şeydir.
Bayağıdır video atamıyorum. Sebebi ise arkadaşlar ben göz ameliyatı oldum. Dereceli gözlük kullanıyordum. Gözlerimi yaptırdım. Bilgisayara bakmam yasaktı. O yüzden 2 hafta video atamadım. Herkesten şimdiden özür dilerim.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Telefona bakıyordu. Niye yalan söylüyorsun? Telefona baktın ama.
Hayır, telefona bile bakmıyordum aşkım. Sen bakıyordun benim yerime.
Yo senin yerine ben nasıl bakacağım? Robot muyum ben ya? Allah Allah.
Robotsun. Sinir etme beni.
Robot muyum?
Evet.
Ya arkadaşlar neyse ben sana bir şey demiyorum.
Ya hadi çalış çalış. <laughs>
Aha da şey <gasps> kapı kilitli.
Ya kilitli dedim ya.
Geliyorum aşkım bekle. Kesin o Mahmut var ya anahtar satıyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Vallahi artık bilmiyorum.
Şöyle yolumu çekeyim.
Bayağı bir milyarder bloğum oldu. Geliyorum aşkım.
Hop.
Şu Mahmut'tan biraz alışveriş yapalım.
Selamun aleyküm. Bakalım Mahmut ne satıyor? Oo, anahtar satıyormuş aşkım. Alayım mı?
Ne kadar diyor? 80 diyor. Dur ben alayım aşkım, bekle.
80 lira.
Aldım anahtarı ben. Hi hi.
Tamam. Başka ne alsak acaba?
Mahmut bak güzel bir şey çıkmazsa kafanı kırarım ha.
Ana kazıkladım seni.
<laughs>
Nasıl kazıkladın ya? Yalan söyleme lan, bekle dur. Başka ne satıyor bakayım?
Aa, bazuka falan da satıyor.
Kazma da satıyor. Oy Efenişin 5.
Kazmayı aldım.
Aldım vallahi, verimlilik 5 ne aşkım.
Aa.
Ana tamamdır, hepinizi kazıkladım. Ben gidiyorum bunları satacağım.
Elması nereden bulacağız biz? Aşkım elmas istiyor bu.
Gel gel. Şu karşıda elmas var galiba. Bu Mahmut. Anam burası da mı Mahmut'un acaba?
Mahmut burası da mı senin?
Ana ne zannettiniz de tabii benim bana vergi ödeyeceğiniz.
Vergi bir de ödeyeceğiz.
Aç bak. Vergi mi? Ne vergisi lan, saçmalama vallahi döverim seni ha.
Ana elmas kırma vergisi.
Aa, açtım.
<laughs>
Çık bakayım aşkım. Oy bu da sınırsız.
Oy, sınırsız. Aşkım kaz kaz. Fazla kaz da eve de götürek. Pofuduğa vereceğim.
Elmastan mı? Aşkım milyarder bloğu var. Aa Meloş bir şey diyeceğim. Arka tarafına baksana bir.
<gasps> Onlar ne öyle?
Orada ne saklıyorlar acaba?
Ay aşkım oraya hiç gitmek istemiyorum ben.
Bence Mahmut'la konuşalım, o bize söyler.
Yok ya, konuşmayalım. O yalan söyler. Bizi illa oraya götürür yani.
Bende var ya bayağı elmas oldu ha.
Ben de olmadı, hep sana geliyor.
Al sen şunları, ben bayağı bir kırdım ya.
Oh, ver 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 ver. Saç saç paraları Leyla ya.
Ben gidiyorum Mahmut'a alışveriş yapacağım aşkım, sıkıldım burada.
Ya beni bekle.
O kadar zenginiz ki elmastan bile sıkıldım la. <laughs>
<laughs> Bu kadar zengin olmak iyi bir şey değil. <laughs>
Ya gidip kendime bir tane Lamborghini Ferrari alacağım, sonra bas gaza yavrum bas gaza, hadi bakayım.
Doktor aşağıdan uçmuyor arkadaşlar. Yukarıdan yukarıdan uçuyor.
Oy roket de satıyor Mahmut. Roket mi alsam? Aa silah alacağım. Aşkım sana da silah alıyorum.
Tamam, bana da silah al. Bu kıyafetler ne?
İki tane mi Uzi istersin, bir tane mi?
2 tane.
İki tane. Ben de iki tane kullanacağım. Biri bitince öbürüne geçeriz. Al bakayım bunları.
Tamam, benim bazuka alacak param yok.
Attım oraya. Bazukayı en son alırız ya. Mahmut.
Ana iki elinize de takabiliyorsunuz la uzileri. İkisinde de sıkabiliyorsun.
Aa doğru söylüyor. İki elle de sıkabiliyoruz.
İkisiyle de sıkabiliyor.
Oo.
Oo aşkım bak. Bak bak bana bak bana bak. Aa
Hayır, tek bir. Oha.
ya mermisi bitti bunun ya. Peki.
Çok ay. <gasps>
Pardon.
Ana bilerek harcatıyorum.
Ayağım vurdu.
<laughs>
Ayağımı vurdun.
Ya bir şey olmaz aşkım ya.
Ben de vuracağım.
Allah aşkım bacağım.
<laughs>
Ya of bacağıma vur. Gel buraya gel gel.
Ha.
Ana bayan doktor biraz daha burada benden biraz eşya alsın la, sağlık çantası da alsın.
<laughs>
Yok yok yok, ne alacağım sağlık çantası ya, yürü git işine bak.
<laughs>
Ben şuradan karşıya bir geçeyim de.
Hadi ya.
Aha yol çekeceğim buradan.
Aşkım, ben yor çekiyorum. Oradan mı çekiyorsun?
Gel gel tabii buradan çekiyorum. Arkadan dolaşalım.
<gasps>
Belki öldürmeye çalışırlar falan bizi.
Tamam, geldim. Allah.
Ben şöyle bir yol çekeyim. Allah orada askerler var. Onları öldürmemiz lazım Meloş. Okçuymuş bunlar.
Aa, aa.
Hayır.
Aşkım gel.
Oo. Aşkım aşağı düştüm ya.
Aha onu da öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm gel.
Dur bekle, öbürleri de var, onları da öldürmemiz lazım Meloş. Tamam o da gitti.
Dur onları görmüyorum ben şu an.
Helal. Beni öldürdüler aşkım. Hep senin yüzünden ya.
Bir şey olmaz ya. Niye benim yüzümden ölüyorsun?
Korumadın beni, aşağı düşürdüler beni. <gasps> Meloş helikopter var karşıda.
Nerede?
Bak bak, oradaki helikopteri alırsak şuradaki kuru kafaya da gideriz.
<gasps> Tamam tamam hadi gidelim, orada tarafa da gidelim.
Aa gemi de var la.
Ya gemiyi ne yapacaksın? Havadayız. Uçan gemi mi acaba?
Aşkım havada uçuyor. Baksana uçan gemi.
<gasps> Oraya da gideriz.
Hadi hadi hızlı ol, hepsine gidelim.
Çok merak ediyorum. Dur.
Çekil bakayım. Aa, ayağım takıldı.
Aa, kır kır kır.
Aa, vur şuna vur.
Aşkım.
Allah.
Aşkım dikkat etsene, kurban olduğum ya.
Dur şimdi aşağıda birileri olabilir. Geronimo.
Allah Allah Allah.
Aha kimse yok la.
<gasps> İçeride varlar, içeride. Aşkım içerideler.
Kim var içeride bakayım bir. <gasps> Allah adamlar var. Meloş yardımcı ol bana.
Çık çık çık.
Gelin lan buraya, gel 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 gel.
Kocaman. Şuna şuna. Bacağına bacağına vuruyorum.
Aa gel buraya gel buraya gel buraya. Hop öldüreceğim. <gasps> Allah Mahmutlar var burada. Aha köy. Ne Mahmut'u la, hayvanmış bunlar.
Öl. Aa öldü öldü. Oh.
Ana hayvanları saklıyorlarmış burada.
Aç aç gitsinler hayvanlara, yazık.
Yazık ya.
Hadi kaçın. Ci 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 ci. Çık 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 çık.
Cücücü mü? Aşkım onlar tavuk değil ya.
Aa bana ne? Ci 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 çıkın hadi. Neyse gelmiyor. Bunlar beni anlamıyor. Bunlar beni tanımadı.
Bence de hadi gidelim artık, yürü.
<laughs>
Şarjörümü de değiştirdim.
Benim mermim bitti. Bana da şarjör ver.
Şarjör mü? Dur vereyim aşkım bir dakika. Bakayım ama vallahi fazla yoktu. Sen şunu al bir.
Tamam bana ne?
Aha buldum, var var ama aşkım az var ya. Sana şöyle 2 tane attım.
Aa
2 tane de bende var, başka da yok.
bu Squid Game'ciler ne ara geldi?
Bilmiyorum, bunların devri bitti ya. Squid Game'ler ne işi var? Aşağı düştü.
Ana atladı.
Manyak.
<laughs> Ana.
Bunlar kafayı yemiş aşkım.
İntihar etti. Dur o da geliyor, o da geliyor, o da geliyor. Bak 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 o da gidiyor aşkım. Hop.
<chuckles> Ulan bunlar kendi kendine ölüyor.
<laughs> Diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor, dur. Ana.
Sana biraz vurayım bari, ayıp olmasın.
<laughs> İntiharcı tim.
Oo. Aha da vurdum.
<laughs> İşimiz kolay oldu ha.
Şöyle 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 şöyle. Aha da geldik.
Mahmut bizi tuzağa düşür. O da atlasın, o da. Dur o da atlasın. Gel bili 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 bili.
Gel bili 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 bili.
Hop hadi bay.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Burada ne var acaba?
Dur aşkım şöyle yol yapayım. Hop şunu da kırdım.
Hadi aşkım.
Tamam yolumuz hazır aşkım.
<gasps> Aa, içeride korkunç bir şey var.
Ne? Allah o tip ne lan öyle?
Aşkım ben girmem.
Dışarıdaki yaratıklar ölünce kapı kilidi açılacak. Dışarıda yaratık var diyor. Gel bakayım bir.
Hani nerede?
Aa Squid Game var burada bir tane.
Aa vur vur vur. Hani?
Aa bir tane daha var Meloş.
Aa vur vur. Bunlar ölmemiş miydi ya? Daha yeni kendilerini attı bunlar.
Arkaya saklanmışlar.
Ana hani kapı açılmadı.
Kapıyı açıyorum. Açıldı. Allah Granny bunlar.
Allah.
Granny bunlar.
Aşkım çok korkunç.
Şöyle bir taktik yapalım. Sık bakayım buradan.
Aa geliyor. Aa, aşkım.
Allah geliyor. <giggles> Bu ne lan böyle?
Ah, vur vur vur.
Meloş vur şunu.
Vuramıyorum vuramıyorum. Aşkım ölme.
Geliyor.
Aa, üstüme geliyor. Aşkım yardım et.
Allah geldim. Geldim Meloş. Hah, ulan gel lan buraya. Kafana kafana vuracağım.
Ölmüyor bu.
Ölmüyor bu, ne böyle ya?
Aşağıya itelim gel. Aa, bana vuruyor.
Dur ayaklarına vur. Ayaklarına vur.
Ha.
Çözdüm, ayaklarına vuracağız.
Ana. Diğeri nerede?
Dur Meloş şurayı bitireyim.
Allah.
Oha bir tane daha var.
<gasps> Aşkım dışarıda var.
Gel gel gel.
Dışarıda geliyor.
Ulan gelin lan buraya. Ayaklarınıza vuracağım. Aşkım ayaklarına vur, unutma bak.
Aa, biri atladı, biri atladı gitti. Ah, ah, ay.
Gel gel, temizledik ortalığı. Bu ne la böyle?
Aşkım çok korktum. Beni bekle.
Allah Meloş, mavi yaratıklar var burada, yardım et. Heh.
Mermim bitiyor. Aa, elektrik çarptı.
Oy, elektriği buradan sağlıyorlarmış. Panel kurmuşlar. Trafo yapmışlar.
Gel gel. Heh. Aa, bundan bir şey düştü.
Meloş baksana. Allah. Aşkım sakın yaklaşma. High voltage diyor bak.
Hay voltaj ne ya? Bana Türkçe konuş.
Yani yüksek voltaj diyor. Bak gel buraya.
Aa, kılıç çıktı.
Danger diyor. Tehlikeli diyor.
Bakayım denesene bir. Oy.
<laughs> Ulan Meloş sen dinlersen bir daha ne olayım var ya.
Tamam tamam.
Allah.
Hadi gel gel. Allah! Aşkım koş. Aa, mermim bitti.
Bu ne lan? Allah. Televizyon adam bu. Vur şuna.
Ha, bu kameradan bu.
Hayır hayır, televizyon adam baksana.
Televizyon adam da mı çıktı ya?
Evet, Mahmutları buraya saklamışlar.
Hii, acaba Mahmut o yüzden mi buraya kurdu?
Mahmutlar siz ne zamandır buradasınız la?
Ana konuşmuyorlar.
Tamam boş ver. Gel gel yukarı çıkalım Meloş.
Kılıcım var ha, mermim yok.
Aşkım koş.
<gasps> Ye, helikopter, helikopter. Nereye gidiyor?
Çekil çekil çekil. Aşkım şurada şey vardı. Uçan bir tane. Aha şuraya gidelim, sonra da şu kuru kafaya gideriz.
Tamam.
Hadi bin bin, çalışıyor.
Dur beni bekle. Heh, atladım. Sür bizi.
Allah. Hop gidiyoruz.
Dikkatli ol ha. Ben sana güvenmiyorum helikopter konusunda.
Tamam tamam. Şu Mahmut'a bir selam vereyim. Mahmut ne yapıyorsun la? <laughs>
He, duymuyor herhalde. <laughs>
Galiba. Bunu nasıl indireceğim ben oraya? Havaya mı indireyim?
Aşkım bilmiyorum.
Burada kalsın bence.
Hani dikkatli olun la, orada korsan var.
Allah korsanlar varmış.
Korsan vardı.
Meloş vur şunları silahla.
<gasps> Aşkım vuramam, silahımda şarjörüm yok.
Aa, aşağı düşüyorlar. <laughs> Gelin lan buraya.
Gel bili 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 bili. Bunlar aşağı düşüyor ama. Hadi dur artık.
Dur dur şuraya indirebileceğim. Dur dur dur. Hadi oğlum in artık şuraya.
Geliyorlar ama ya.
Allah Meloş Meloş Meloş. İn aşağı in aşağı.
Allah. Allah kaç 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 kaç. Kim vuruyor bana? Aşkım koş.
Gelin lan buraya. Arkandalar. Öldürüyorum öldürüyorum.
Aşkım.
Bırakın lan.
Mermim yok. Vur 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 vur. Biri öldü.
Allah.
Allah sıkıştırdılar beni.
Öldü biri.
Oh.
Aha bu da öldü. Oh be.
Oh. Aa bu ne lan? Ay helikoptermiş. Korktum.
Aşkım aşağılara inelim.
Aa.
Aa adamlar var aşağıda. Dur dur inme aşağıya. Şarjör var mı sende?
Şarjör ver. Bende yok.
Of dur bekle, şu adamların olduğu yere bakayım. Belki vardır. Burada da yok.
Aa geliyor geliyor.
Aşkım mecbur.
Beni gördü.
Gelin lan buraya yiyorsa. Teke tek çıkalım. Gelin hadi. Allah.
Ya aşkım geliyorlar. Ana görmediler. Aşkım saklan saklan.
Allah Meloş gördüler, yardım et bana.
Allah. Neredesin?
Vur aşkım vur aşkım. Arkandayım, vur hepsine vur.
Ha.
Allah çok fazlalar Meloş. Aa kılıç buldum.
Geldim geldim.
Gelin lan buraya. İşte bu.
Aşkım kocaman var. Kocaman bana saldırıyor küçükle. Koş.
Gelin lan buraya. Bırakın lan bayan doktoru. Hop. Bir tane de sana şöyle, bir tane de sana şöyle. Aha vallahi hepsi öldü.
Oh be. Aa gel gel bu zırhları giyelim. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar.
Ben şunları açıp. Oo, Iceland diyor. Bu bayağı güzel bir şeye benziyor. Bu kalsın. Aha altın bloğu.
Kılıç düşmüş ha.
Uy, altın bloğu aldım. Ben de zırh giyeceğim.
Sen de şuradan giy.
Burada var. Hop uçabiliyorum lan, oha. Bunu çıkaralım ama.
Uy, aşkım koş koş koş.
Ne oldu kız?
Bak.
<gasps> Bunlar ne öyle? Altın elmayı aldım hemen.
Ben de bilezikleri aldım.
Altınları da alalım şöyle.
Hop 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 aldım vallahi hepsini.
Tamam hadi gidelim aşkım.
Tamam geldim. Neredesin?
Burada fazla bir şey yok gibi duruyor. Üstlerde bir şey var mı? Aman üstlere de uçunca bakarız artık. Gel gel.
Hadi kuru kafaya da gidelim.
Allah sıkıştık. Tamam şöyle gidiyorum. Dönsene be uçak. Bu nasıl uçak böyle ya?
Ya aşkım düzgün sür.
Helikopter pardon. Sürüyorum aşkım.
Benzini bitmesin ha.
Tamam tamam az kaldı zaten.
Yavaş yavaş. Lan öldük lan.
Allah dur dur dur. Halledeceğim aşkım dur. Zor ya kullanmak.
Captain beni sağda indir.
Hadi be in artık. Allah çok zormuş bu. Tam tepeye ineceğiz.
Devanına in. Tepeye in, kırarız.
Tamam burada duralım o zaman.
İneyim mi?
Dur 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 sakın atlama Allah. Dur en tepesine çıkacağım. Olmadı böyle.
Yani aşkım bu ne? Olmadı. Koy çabuk.
Tamam. Burada inebiliriz.
Hop ben indim. Allah kazmamı elime alayım.
Bence tepeden kırmayalım. Gel gel, kapı vardı şurada bir tane. Aha burada. Altın elmanıya bakayım.
Altın elma mı? Ha bende bir tane var.
Bende de bir tane var. Yedim, 20 canım oldu.
Yedim. Allah.
Kaç canım var?
Allah. Aa, bakayım. Bilmiyorum. Saymak lazım.
Hadi başlayalım. Allah bu ne lan?
<gasps> Aa, mami anne. Vur vur.
Bu nasıl mami anne? Bu ne böyle?
Korkunç anne, korkunç anne.
Ölün lan. Allah şunun tiplerine bak. Geber bakalım. Sana da bir tane şöyle. Hop tamamdır.
Vur vur.
Zıplayarak vur, zıplayarak vur.
Ha, aşkım beni bekle.
Bir tane daha var Meloş. Yardım et.
Vur. Sen benim kocama vuramazsın. <gasps> Aşkım bir tane daha geldi. Bunların eli kolu uzun. Bana şaplak atıyor.
Bana da vuruyor. Zıplayarak vur aşkım, zıplayarak vur. Hadi Meloş başaracaksın. İşte bu.
Oh be. Bundan da kurtulduk arkadaşlar.
Devam ki bir tane daha var. Köşeye sıkıştırdım.
Dur ben de vurayım. Ah, <gasps> elinin tersiyle vurdu, kapıdan dışarı attı beni, gördün mü?
Dur dur şunları açalım bir. Uy Meloş minnak kılıç buldum.
Aşkım yukarıda da var.
<laughs> Hadi bununla savaş.
Ya ben ondan savaşmayacağım.
Oy o pembeymiş. Çok güzel oldu aşkım.
Ah kazmamı atmayayım, dur şunu atayım. Hadi gidelim. Allah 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 Allah. Seni küçük pılıkacağım da öldüreceğim. Bıçak bıçak vur vur vur.
<laughs> Vur vur vur.
Aa, ölmüyor ya. Dur şunu alacağım, bunlar ölmüyor.
Aa bir tane daha geldi. Sen de öl bakayım.
Tek tek gelin la. Ha vur vur vur.
Buna da vur.
Aha.
İşte bu.
Biri bana vurdu ama kim?
Allah Allah Baldi.
Aa bu kim? Bu kim?
Korkunç Baldi.
Bu ne? Hiç korkunç gibi durmuyor. Allah! Ay korkunç.
Aşkım bunu öyle deme ya. Bunu öğrenirsen korkarsın. Gel gel devam etmemiz lazım. <gasps> Sonda bak.
Uy. Bunları nasıl götüreceğiz biz?
Bunlar bizim komutanım. Hadi gidelim. Sen önden gideceksin.
Tamam gel. Allah iki tane var.
İyi ki zırhları giymişiz Meloş.
İki tane var.
Öldür öldür öldür.
Bırak bırak. Bırak sandı. Bak bana tokat atma kadın. Gel aşkım gel. Karın seni koruyacak.
Hadi bakayım. Geliyorum geliyorum geliyorum.
<gasps>
Ne oldu? Hii, tuvalet adam.
Tuvalet var.
Allah Meloş yardım et kız.
Aşkım.
Gel lan buraya, o kafanı keseceğim.
Vur.
Tuvaletten adam mı olur ya?
Aa. Vur vur. Ya klozetten hiç böyle bir şey çıkmasından çok korkarım. Arkanda da var.
Sen onu hallet, ben bunu hallediyorum.
Heh. Vur vur. Aşkım ölmüyor. Aa, vurdum. Vurdum.
Öl lan. Aha öldü.
Ay. Aşkım buradan gidelim.
Devam devam devam.
Aa, aşkım buradan gidelim.
Aha. Uy gidiyoruz. Aşkım Allah'a emanet ol. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşürüz.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkesi öpüyorum ve de bay bay. Aşkım gitti ya.